Merhabalar sevgili balıklar, baylar ve bayanlar. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Fincanımız sizlere neler söyleyecek? Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, konuşturalım bakalım fincanımızı, sizlere neler neler söylemek ister. Aklınızdan geçen dileklerinizi, dualarınızı ve niyetlerinizi şöyle bir gözünüzün önünden geçirin. Hokus pokus yapalım ve fincanı konuşturalım. Neyse haliniz o çıksın falınız. Geçmişle ilgili sorunlarınızı yavaş yavaş hallediyorsunuz ama yakın bir vadede canınızı sıkan birileri olmuş. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, yani karma karışık durumda diyebilirim. Bir insanın hayatında hiç mi bir şey düzenli olmaz, hiç mi bir şey düz gitmez, yolunda gitmez, rayında gitmez diyorsunuz. Her şey yoldan çıkmış gibi arkadaşlar. Rüzgar gerçekten tersine tersine esmiş. Sevdiklerinizle aranıza girenler olmuş. En sevdiğiniz, değer verdiğiniz, en çok kimin yanında huzur buluyor iseniz onunla bile aranızda açılmalar olmuş. Senin için gözyaşı döken birisi var. Bu bir arkadaş olabilir, bir dost olabilir. Sevdiğin kişi, kalbindeki ya da aklındaki kişi de olabilir. Bu kişiyle aranıza giren kara kediler var, bir ego var, ego savaşı var. Öyle ya da böyle kendine bile tarif edemeyeceği şekilde size olan aşkı var bu kişinin ama bir yanlış anlama mı var bilmiyorum. Hazmedemediği durumlar söz konusu. Fark etmiyor. Sonuç olarak sizin için gözyaşı döken birisi var mı? Var. Resmen gözyaşları senin için akıyor o kişinin. Engel olamıyor arkadaşlar bakın. Belki geceler gündüzler boyu ağlıyor bu insan. Artık bıkmışsınız. Yakın çevrenizdeki birinin sizi üzmesinden, sizi kırmasından ve kimseye bir şey söylememekten de bir gına gelmiş size. 3 damla, 3 farklı konular üzerine bir gözyaşları var burada. Üzgün surat var arkadaşlar. Bakın aslında ortam çok temiz. Yani hiçbir şey yok. Hiçbir konu yok. Lakin böyle üzmekten haz mı alıyor desem bilmiyorum. Bu içeride ya da dışarıda. Sadece bir bakın üzgün yüz. Bu sizin yüzünüz. İçinize attığınız, gözlerinizin dolup dolup taştığı konular var.
Ya birilerinin davranışlarını ben hak etmedim bu şekilde diyorsunuz. Yanlış anlamalar, tavırlar, tafralar. Artık bıkmışsınız. Bana nasıl davranıyorsanız ben de öyle davranırım diyorsunuz ama gene olmuyor ya. İçiniz gene el vermiyor. Balık burcu beyefendileri, yaşınız kaç olursa olsun, 20 olur, 30 olur, 15 olur, daha da büyük olur. İş ile alakalı yeni girdiğiniz bir iş, aslında heveslisiniz ama sanki sizi sıkmaya başlamış, daralmaya başlamışsınız. Umduğunuz gibi gitmemiş, sanki böyle bayağı bir hevesli başlamışsınız ama burayı her an bırakabilir aranızdan biriniz. Sıkılıyorsunuz çünkü bu benim işim değil diyorsunuz. Kafanızda farklı bir iş, farklı bir proje demeyeyim de farklı bir alan var. Kabullenemediğiniz durumlar var. Eşiniz, karınız ya da kocanız her kimisi. Bu kişinin gene ağzı açılmış. Bir ara bu kişinin ağzı kapanmış ama gene bu yüz bulmaya başlamış. Gene ne oldu buna, ne oldu sana diyeceksiniz. Gene açtın ağzını, yumdun gözünü. Gene haldır haldır her yerde sizi kötülemeye başlamış. Bakın özellikle balık burcu beyefendileri. Karınız işte neyse telefon açıp hiç çenesi durmuyor bu insanın ya. Sürekli birilerine sizi kötülüyor, ananızı kötülüyor, dananızı kötülüyor, hanenizi kötülüyor, kardeşlerinizi kötülüyor. Sanki bu insan dört dörtlük gibi. Hiç kendine bakmıyor diyebilirim. Neyse ezandan sonra devam edelim. Ezan bitti arkadaşlar. Evet bakın sevgili balık burçları, özellikle beyefendileri, eşinizin isminde İ harfi olabilir, E harfi olabilir. Bakın esmer tenli bir bayanla çok ama çok sizin dedikodunuzu yapıyor. Hem sizin hem ablanızın hem de annenizin olabilir. İki tane bayanın ve sizin dedikodunuzu o kadar çok yapıyor ki zannedersiniz yedi kat düşmanısınız. Hunharca dedikodunuzu yapıyor diyebilirim. Farkındasınız ama vallahi de billahi de yani şırıtliğinden bıkmışsınız ya. Mıy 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 mız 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 her yerde sizi kötüleyen, ailenizi kötüleyen.
Felaket bir insan bu. Yani gerçekten felaket tellalı gibi diyebilirim. Bazen kulak misafiri oluyorsunuz bunun konuşmalarına, dedikodularına, destursuzca laflarına. Ay ben dedikodu yapmıyorum, olanı konuşuyorum. Ulan geri, olanı konuşsan dedikodu oluyor işte. Koş beyinli, koş. Böyle demeniz gerekiyor, bunu uyarmanız gerekiyor. Ama sizler ne yapıyorsunuz? Aferin karıcığım, anamı da kötüle, babamı da kötüle, kardeşlerimi de kötüle, benimkileri yerin dibine sok, seninkileri şaha kaldır. Resmen bu konumdasınız. Bir karınıza sözünüzü geçiremiyorsunuz. Her şeyde sözünüzü geçirin demiyorum ama resmen sizin ailenizi yerin dibine sokan, kötüleyen birisine karşı ufak da olsa bir savunamıyorsunuz ya. Aslında bu yönden sizler bulunmaz bir Hint kumaşısınız sevgili balık burcu beyefendileri. <laughs> Yani herkese sizin gibi bir koca lazım <laughs> diyebilirim. Oh, yan gel yat Osman, üç dönüm bostan. Kötüle kötüleyebildiğince anasını satayım derler ya. Maalesef ki öyle sevgili balıklar, kusura bakmayın ama biraz gözünüzü açın. Beni dinleyen balık burcunun annesi de olabilir, kardeşi de olabilir ya da akrabası da olabilir. En azından bu kişiyi ufak ufak yani uyarmanızda fayda var. Gidişat hiç iyiye gitmiyor. Gene çenesini açan birisi var burada. Aslında haneniz temiz bakın. Sadece bu kişi çok laf yapıyor. Her yerde laf yapıyor. Her yerde söz yapıyor. Başka muhabbeti yok. İnsan işten güçten bahseder. Bu habire sizden <laughs> bahsediyor. Her yerde sizden bahsediyor. Orta yaşlarda bir balık burcu hanımefendisi olabilirsiniz. Beklediğiniz bir haber var. Beklediğiniz bir telefon var. Bu telefon sanki gecikmiş gibi. Birisini aramak istiyorsunuz. Birisiyle konuşmak istiyorsunuz. Bu kan bağınızdan olan birileri. Normal konular ama günlük konularda diyebilirim. Her gün konuştuğunuz biriyle sanki aranız limonu gibi şimdi. Yani bunu hissediyorsunuz. Biraz uzaklaşma olduğunu hissediyorsunuz. Bir lafla ilgili bir yanlış anlaşılmaktan korkan birisi de olabilir. Etrafınız tertemiz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Çok temiz. Dileğiniz olacak mı dediğimde bakın iki tane dileğiniz var. Bunun bir tanesi olma yoluna kadar gelecek. Bir ara duraksayacak, tökezleyecek ama diğeri olabilir. Ah, ah. Canınız sıkılabilir.
Bayağı bir sinirleriniz gerilecek. Kendinizi zor tutacaksınız. Öyle bir durum, öyle bir an olacak ki aman kimseye zarar vermeyeyim, kendi kendime vereyim diyecek. İçinize atacaksınız ama içinize at at da nereye kadar? Nereye kadar içinize atabilirsiniz? Yanlış kişilere güvendiğiniz için zaten büyük bir pişmanlığınız var içinizde. İş ile ilgili böyle bir türlü dikiş tutturamayan da bir kişi var. Bir hanımefendi. Bir basiretsizlik olmuş. Fazla bir iş değiştirme görünüyor. Hep de farklı işler. Hiç birbirine benzeyen bir iş yok. Her dalda bir tecrübe var diyebilirim. Şu an dışarıda çalışmayı bırakmış, evden çalışmaya devam eden ve eş dost yardımıyla ayakta kalmaya çalışan bir bayansınız. İsminiz de Pınar'ın P'si olabilir. Karınca kararınca bulup buluşturmaya çalışıyorsunuz ama bayağı bir zorlanıyorsunuz. Güvendiğiniz dağlara kar yağmış. Bir tane beyefendiye çok güvenmişsiniz ama bu kişi sizi ortada bırakmış. Çocuklarla kala kalmışsınız öyle. Ailenize de sırtınızı dönmüşsünüz. Ama barışma olacak ailenizle. Kendi noksan yani nasıl diyeyim? Kendi kendinize yapmışsınız, kendi kendinize çalıp oynamışsınız. Hem birilerine küsmüşsünüz kendi kendinize, orayı terk etmişsiniz, ailenizin yanına gitmişsiniz. Sonra oradan da koşarak güle oynaya bu sefer tekrar küstüğünüz yere geri dönmüşsünüz. Yani birazcık değil bayağı bir tükürdüğünü yalayan bir kişi var burada. Madem tükürdüğünü yalayacaksın, yalamayıp yutacaksın. Ebe geri neden bir takım insanları birbirine kattın o zaman? Kendi zevkin uğruna, sırf kaynananı istemediğin için, sırf işte akrabalarını istemediğin için o evden ayrılmak için 40 takla atıp orayı terk ediyorsun. Daha sonradan da bu sefer de ana babanın yüzünü yere eğiyorsun. Bu sefer de onlara söylemeden çekip kendi tarafına gidiyorsun. Yani kendisinden başka herkese zarar veren birisi var burada. Sırf o konuyla ilgili iki kardeşin arasına nifak sokmuş, iki kardeşi ayırmış, oturmuş da kına yakıyor şu an. Bu sizin bir yakınınız da olabilir. İsminde de Z harfi var bu kişinin. Hiç pişmanlığı da yok. Zerre pişmanlığı yok. Oh, hayat ona güzel. İnsanların arasını aç. Baş harfi Z gibi ama.
Herkesin arasını aç, herkesin arasını birbirine düşür. Böyle hiç yarını düşünme, bunların sonunu düşünme. Geri kafalı gibi, geri gibi hareket et. Beynin yok gibi hareket et ama beyni var. O kadar güzel beyni var ki bu kişinin fitne fesada çalışıyor. Bakın bu bir gelininizde olabilir, bir arkadaşınızın, dostunuzun bir yakınında olabilir. Bu kişiye dikkat edin. Hem kendi işine geldiği gibi davranıyor. Kendi ailesini bırak, kocasının ailesini bırakıyor, kendi tarafına geliyor. Kocası tarafını kötülüyor, yerin dibine sokuyor. Kocası bu sefer kendi ailesini bırakıyor, kocası tarafına gidiyor, kimsenin sözünü dinlemeden bu sefer de kendi ailesini yerin dibine sokuyor. Sonradan da hiçbir şey olmamış gibi rahat rahat dolaşıyor. Bundaki rahatlık paşada yok. Çok rahat bir insan. Yani birilerinin arasını açmak sanki hoşuna gidiyor bu insanın. İster düşünerek ister düşünmeden yapsın ama bu bir değil, bu iki değil. Birbirini çok seven iki kardeşin bile arasına girmiş. Yaşça büyük birilerinin ama 50 yaş üzeri iki kardeşin aralarını açmış, şeytanlık yapmış. Allah bildiği gibi yapsın böyle gerileri, ne diyelim. Kendi zevkleri uğruna, kendi egoları uğruna resmen birilerini biriyle takıştırmış kişi. Aynı kişiyi ta evlilik zamanında da birbirine katmış bu insan. Bir şekilde barışma olmuş, sonrasında gene birbirine katmış. Herkes de kendini acındıran bir yapısı var. Mıy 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 konuşarak, yani haksız olduğu durumda bile milleti kötülüyor, kötülüyor, kötülüyor. Bir takım insanlar da bunun haline acıyor, üzülüyorlar. Niye üzülüyorsunuz onun haline? Asıl üzülecek sizsiniz. Sizin arkanızdan bile tef çalıyor diyebilirim. Ama gene de üzülüyorsunuz işte bu kişinin haline, durumuna. Hiç de üzülmenize gerek yok. Aslında çok uyanık ama kendini ezik gösteren bir insan bu. Maalesef ki bazen öyle olabiliyor. Ağzı da durmuyor, ağzı yerlerde. İsminde bakın N harfi olan birinin, bir kadının, isminde B harfi olan bir erkeğin. Bunlarla ilgili de orada burada şurada dedikodu yapmış, yapmış, yapmış. Ondan sonra hiç bu dedikoduların arkasında bunun olacağını da zannetmezsiniz ha. Çünkü öyle bir mıy mıy, öyle bir mıy mıy ki bu insanın söylediğini fark bile edemezsiniz. Sonradan anlaşılacak ama ne yapayım benim ağacım duymuyor işte diyecek. Değişik bir karakteri var. Yay burcundan bir insanın da sırlarını bir güzel ortaya dökmüş, hiçbir şey olmamış gibi de yani devam etmiş. Bakın yay sembolü çıkmış.
Hala bu yay burcu insanı da hakikaten bunda da akıl yok. Hala ona inanma enerjisinde olmuş. Maalesef ki hala ona inanma enerjisinde olmuş. Tek değil ama onlar ikili. İki kişi müthiş dedikodu yapıyorlar. Daha sonra birbiri hakkında da yapıyorlar. Arkalarını döndüğünde birbirleri hakkında da yapıyorlar ama daha sonradan da hiçbir şey olmamış gibi davranabiliyorlar. Bakın özellikle burada yay burcu simgesi çıktığı için diyorum. Konuşulmayacak lafları bile uydurup uydurup gel aslı varmış gibi konuşabilen karaktere sahipler. Küs olduğunuz birisinden bir telefonunuz var. Yeniden bir şans isteyecek sizden. Yeni bir şans, yeni bir fırsat da isteyebilir. Çalışma hayatınızla ilgili artık net bir karar verme aşamasında olacaksınız. Kariyeriniz doğrultusunda artık her şeyin farkına varıyorsunuz. Daha fazla sallamak istemiyorsunuz. Bu kadar sevgili balıklar. Bakalım tarot kartlarımız neler diyecek. İş, aşk, kariyer, maddiyat sizleri neler bekler, neler kartlarımız neler söylemek ister. Şeytan. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranıza şeytanlar girebilir, şeytanlaşmış insanlar girebilir. Bazılarınız da şehvet ve şehvani duygularınızın esiri olmayın diyor. Bu da kendisi geldi. Size karşı birisini dolduran, birilerini dolduran birisi, birileri olabilir. Bir çatışma, bir kaos ortamına mümkün mertebe karışmamanızda fayda var. İki insanın kavgasına, iki kişinin, üç kişinin neyse tartışmasına sizler müsaade etmemek için iyiliğine de bir şey söyleseniz kötü algılanacaksınız. Sanki suçlu sizmişsiniz gibi olacak. Size karşı adavet ve husumet besleyen bir kişiye dikkat etmenizde fayda var. Bayağı bir hinlenmiş, bayağı bir kinlenmiş gibi. Yakın çevrenizde de olabilir bu kişi.
Kendi duygularınız ile alakalı da diyor ki kartımız, kesinlikle ve kesinlikle şeytanın esiri olmayın diyor. Bazı balık burcu beyefendileri sizleri reddeden birine karşı destursuzca duygular besleyebileceğiniz gibi balık burcu hanımları sizin de etrafınızda dolanan, kendisini size kabul ettirmek isteyen birisi olabilir. Siz bunu istemiyorsunuzdur ama bu kişi şeytanın esiri de olabilir. Bir takım olumsuzluklar size yaşatabilir. Bay olun bayan olun, şeytanın esiri olmayın diyor. Bu karşınızdaki şeytan da size esir almak istiyor olabilir. Şeytan fikirli bir partner. Platonik bir aşık olabilir etrafınızda. Yaş kavramıyla alakalı da bir durum var. Hani mesela 15 olun, 20 olun, 30 olun, 40 olun. Herkes kendi hayatına uyanı alacak. Bu böyledir arkadaşlar. Toplum arasında böyle saygın bir karaktere sahip olabilirsiniz. Sizin kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili, mesleğinizle ilgili o ya da bu şekilde sizi bitirmek isteyen, aşağıya çekmek isteyen, şeytanca duygular besleyen bir kişiye de dikkat edin diyor. Ya da kendi şeytani duygularına, düşüncelerine sizi alet etmek isteyen biri vardır. Bu kişinin oyununa gelmeyin. Tartışmalardan mümkün mertebe uzak durun. Yol, yolculuk olabilir bu hafta içerisinde. 21 ila 27'sine niyetlenmiştik arkadaşlar. 21 ve 27'si içerisinde kısa yol, uzun yol, o ya da bu bir şekilde bir yere gidip gelme, kısa vadede konularınız var. Evlilik teklifi alabilirsiniz bekarlar. Kupa onlusu demek mutluluk kartıdır. Mutluluğun kralıdır, kraliçesidir diyebilirim. Huzur, mutluluk sizinle olacak. Huzurunuza göz dikenler var mı? Var. Bakın bu şeytanın ve şeytanlaşmış insanların esiri olmadığınız sürece rengarenk kupalar sizlerinle. Sizlerin olacak. Bekar olanlar evlenme kararı alabilirsiniz. 2 tane de çocuğunuz olabilir. Huzur, mutluluk içerisinde hayatınızı devam ettireceksiniz. Hanenizde bir takım sorunlar, münakaşalar ve problemler var ise bunları en aza indireceksiniz. Bir ferahlama, bir rahatlama, bir huzur üzerinize doğru gelecek diyebilirim. Haneye huzur yaklaşıyor. Huzur, mutluluk sizlerle olacak sevgili balıklar.
Etrafınıza kulak asmayın diyor. Kim ne derse desin. O onu demiş, bu bunu demiş. Boş verin gitsin. Milletin ağzı torba değil ki şöyle bir büzesin. Milletin yani maalesef ki ağzının ayarı yok. Şöyle bir kendilerine bakmazlar boy aynasında ama etrafa laf söyleme hakkını kendinde bulurlar. Beni bitirdin, beni tükettin, enerjimi sömürdün dediğinizde birileri var. Resmen tükenmişlik sendromuna girmiş gibisiniz. Bir enerji düşüklüğü var. Enerjiniz aşağı aşağı inmiş. Kendinizi böyle sanki bayağı bir çıkmazda, ruhen bunalımda, fiziken ayaktasınız ama ruhen yataktasınız. Resmen tükenmişlik, tükendim artık ya benden ne istiyorsunuz bir uzaklaşın der gibisiniz. Cesaret edemediğiniz konuların üzerine gideceksiniz. Cesarete geleceksiniz. Hiç kimseden fayda olmadığını, insanların konuştuğu gibi birileri olmadığını, hatta birilerine fetva veren insanlar bile aslında örnek olunacak insan olmadığını anladığınızdan dolayı içe dönüklük yaşayacaksınız. Şaşa kalıyorsunuz ya. İnsanlar birbirlerinin arkasından atıyorlar, atıyorlar, yüzlerine de bir şey olmamış gibi davranıyorlar. Hayretler içerisindesiniz. Bu yüzden azıcık aşım, kaygısız başım diyorsunuz, içinize doğru dönüyorsunuz. Bakın içe dönüklük var. Ben kendi ruhumla, kendimle iyiyim böyle diyorsunuz. Kimsenin etlisine sütlüsüne karışmayan bir yapınız var. Ben benle iyiyim, benle huzurluyum diyorsunuz. Bakın etrafınızda o kadar birbirlerinin arkasından atanlar, destursuzca insanlar, hayalet gibi davranan, bakın görüyorsunuz değil mi buradaki insanları? Resmen birbirlerinin kötülüklerini istiyorlar ama yüzlerine geldiklerinde canım cicim balım kaymağım, he tabii öyle öyle diyorsunuz. Altıncı hissiniz kuvvetli. Aslında birilerinin birilerini zerre istemediğini biliyorsunuz. Size karşı da bazı insanlar elinde olsa sizi bir kaşık suda hallederler. Ama ellerinden bir şey gelmediği için şu an o şekildeler. Kimin iyi kimin kötü olduğunu biliyorsunuz. Ağzınız açık kalıyor. Ah bu devirin insanları diyorsunuz. Resmen iyi olanlar kötü, kötü olanlar iyi gibi algılanıyor. Bir isyankarsınız.
Tecrübe ettim diyorsunuz arkadaşlar. Hayat beni usta usta etti yani. Her konuda tecrübeleştim. Bir eyleme geçiyorsunuz karar veremediğiniz konularda. Bakın burada da cesarete geliyorsunuz. Birilerine söylemek istediğiniz bir şeyler olabilir. Yapmak istediğiniz işler, projeler, gitmek istediğiniz bir yer, kendinizle alakalı durumlar. Bir şekilde bir eylem var burada bakın. Artık şöyle bir silkeleniyorsunuz, eyleme geçiyorsunuz. Derinlerdeki bilgi diyor. İnsanların içini biliyorsunuz demiştim ya. Kimin ne olduğunu o kadar iyi biliyorsunuz ki. Ama diyorum ağzınız açık kalıyor. Hayretler içerisindesiniz. Sevdiğiniz kişi tarafından seviliyorsunuz. Kumrular gibisiniz. Sizi anlayan sadece eşiniz diyebilirim. Sadece eşiniz tarafından anlaşılıyorsunuz. Evet sevgili balıklar, baylar ve bayanlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma ufak da olsa yorum yazmayı ihmal etmezseniz harika olur. Beğeni yapabilirsiniz. Beğeni tuşuna bastığınızda hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani hoşça kalın, dostça kalın. Bazıları özel bakım yapıyor musunuz diye soruyorlar. Özel bakım şu an için yapmıyorum. Çünkü az evvel ezan okunuyor diye ara verdiğimde bile bebeğe bakayım ne yapıyor dedim. Hemen elimdeki ona ayrıyeten aldım ama enerji taşlarını, bu bileklikleri bile aldı ben takacağım diye. O yüzden şu an için özel bakım büyüyene kadar düşünmüyorum. Daha 2 yaşında, 2 yaşını yeni geçti. Birazcık büyüdüğünde belki diyorum. Gene öyle bir söz vermeyeyim. Hepinize sevgiler, saygılar. Bay bay.